Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Adını unuttum. Adı neydi Göktuğ bunun?
Bilmiyorum.
Adını unuttuk arkadaşlar. Birazdan bakarız. Neyse biz hemen bir araba alalım. Otobana çıkalım arkadaşlar. Bu oyun çok güzel. Bu oyunu bilmeyen kalmadı artık. Ama adını ben şu an unuttum. Arkadaşlar bu araba çok çok iyi. Şimdi biz biraz arabayla uçalım. Arkadaşlar bu araba çok çok hızlı. Tavsiye ederim. Arkadaşlar bu oyunu indirin. Çok iyi. Bakın bu oyun <coughs> cidden çok iyi bir oyun. Adı neydi ya? Hatırlayabilirsem hatırlayacağım da. Arkadaşlar bu arabayla yenilmiyorsunuz. Birazdan uçak var. Uçakla deneyebiliriz. Arkadaşlar bende bir sürü oyun var. Hangi oyunları deneyelim? Yorumlara yazın. Abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada öldük. Şimdi başka bir araca geçelim. Uçakla biraz uçmayı deneyelim mi? Bakalım uçalım. Arkadaşlar ikisine basınca uçuyor ama kontrolü sağlamak çok çok zor. Ve benzinimizi nasıl alacağız onu hiç bilmiyorum. Biraz yere inelim de erkenden benzin alalım. Arkadaşlar biz bayağı yukarı çıkmışız ha. Arkadaşlar azıcık hızlanalım. Arkadaşlar ya.
Rocking Rocking
Bakayım. Ha, Hill Climb arkadaşlar bu oyunun adı. Hill Climb. Zaten şu üst fotoğrafta da görüyorsunuz Hill Climb Racing. Hill Climb Racing. Bu oyunun adını hatırladım.
Ne? Mehmet.
Arkadaşlar bu oyun cidden çok iyi. Şu an arkadaşım da istedi o oyundan. Siz de yükleyin, Google'dan değil de şeyden, Play Store'dan yükleniyor arkadaşlar. Play Store'da çok işte vardır. Ama bunu alamadım. Arkadaşlar bir dakika. Görüşürüz.
Ne Mehmet?
Arkadaşlar özür dilerim. Babam aradı. Ona cevap verdim. Efendim anne. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Mehmet şu
Şimdi arkadaşıma da yükleyelim. Tamamdır. Maça başlayalım. Başlayalım. Evet anne.
Şimdi hemen hızlı uçalım. Keşke <coughs> havada da benzin olsa ama yok. Aha, tam karşımızda. Heh, aldık benzini. Uçmaya devam. Arkadaşlar takla atıyorduk. İstediğiniz oyunları yorumlara yazın. Bende bayağı bir oyun var. Muhtemelen o istediğiniz oyun da vardır. Yoksa da yükleriz. Bakarız çaresine. <coughs> Evet arkadaşlar. Bu motosiklet çok çok hızlı. Şimdi bu motosiklet de tıpkı o araba kadar hızlı en az. Arkadaşlar baksanıza, düz duramıyor motor.
Çok mu hızlı?
Evet, çok hızlı. Arkadaşım da burada. Arkadaşlar Göktuğ da YouTuber. Vallahi bu benim ilk günümden üçüncü videom.
Mehmet kulağını çekme. Kulağını çekme.
Şimdi arkadaşlar çok çabuk kaza yapıyoruz. Şimdi o kadar hızlı gidiyoruz ki titreşim veriyor.
Eskiden bu oyunu ben de oynardım.
Arkadaşlar ben bu oyunu bitirmiştim.
Bütün karakterler var mı?
<coughs> Evet. Ya ya yine elendik. Devam edelim. Bundan sonra arabayı değişeceğiz. Arkadaşlar bu oyunda istediğiniz arabayı da söyleyebilirsiniz. Ben birazdan isimlerini de göstereceğim. Bu arada televizyonda maç da var.
Bir yandan ona bakıyor.
Evet. Arkadaşlar isimlerini şöyle göstereyim. Böyle, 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 böyle. Bundan sonra böyle, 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 böyle. İsimleri böyle arkadaşlar. Bütün isimlerini göstereyim arabaların. Hangisini almamı istiyorsanız hepsi açık arkadaşlar. Bakın itfaiye arabası, fırtına, ralli arabası, süper dizel dört çarpı dört, elektrikli araba, ambulans, polis arabası, parma, parmak vida, yarış arabası, turist otobüsü, yarışma kamyonu, arazi aracı, teker, tek tekerli,
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte
tipi karvanı,
bu
sonra traktör, dev kamyon,
evet.
Bu
Motosiklet.
Hızlı
Motocross motosiklet, Hill Climber, Gara ve bu araba.
başlıyor.
Bu arabayı kendimiz düzenliyoruz.
Yani maşallah
İstediğiniz arabayı söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar arkadaşım da video çektiği için onunla ayrı yere gitmem gerekiyor. Çünkü onunla ayrı kanallarımız var. Arkadaşımın da kanalları var. Göktuğ Pro adı. Hatta profilinde Arda Güler fotoğrafı var. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Benim adım da Mehmet Türkmen. Kana- kanalımın profil fotoğrafı da Muslera. <coughs> Ve şöyle yazınca çıkıyor. Mehmet Türkmen Döner Efsanesi. Çünkü Döner Efsanesi videom da var. Kanalımdan izleyebilirsiniz o videoları da. Ben benim arkadaşlar eskiden favori arabam. Yani benim eskiden bir kuzen, hala bir kuzenim var. Benden büyük tabii ama o bu arabayı çok iyi kullanıyordu. Yani bayağı büyük ama bayağı iyi kullanıyordu bizim. Yani benim bir kuzenim. Çok iyi. Bu arabayı çok seviyorum. Yani bu arabayı biz sıfırdan başlayıp almıştık. Yani o zaman da çok zorlanmıştık. Bu arabayla yani biz bir yol için o kadar uğraştık ki hatta birazdan elenince görürüz ne, hangi için uğraştığımızı. <coughs> Arkadaşlar öksürük geldi. Bu arada ben bugün başladım YouTube kanalına. Devam edelim. Devam. Benzini atladık. Az kalsın alamıyorduk benzini. Devam edelim. <coughs> Bayağı hızlı uçuyor. Bilerek bıraktım arkadaşlar. Devamını da sürdürelim. Arkadaşlar çok yavaş paranda atıyor. Arkadaşlar efendim. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ablam telefonunu istedi. Bizim de son dört dakikamız kalmış arkadaşlar. Çünkü on üç dakikadan itibaren şey oluyor. Tamam getiriyorum. on üç dakikadan itibaren telefon numarasını istiyor. Ablamın telefonunu getireyim. Hemen iki dakika.
Arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Oyunumuza devam ederek hemencik paraları toplayalım. Para çok önemli biliyorsunuz. <coughs> Aa, ben size neyi gösterecektim. Durun hemen öleyim. Durun hemen iki dakikada ben kaza yaparım. Tamam, size ben iste göz al, almak için o kadar uğraştığımız pa para para makinesi yaptığımız neredeyse o aşamayı gösterelim. Bakın gösteriyorum. İşte burası. Neon. Aracı da seçelim. Aracımız <coughs> bu olsun. Bakın arkadaşlar. Acayip iyi bir şey. Bunu göstermek için girmiştim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.